Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Şimdi Fatiha suresi dördüncü ayetinde bulunan Maliki kelimesinin i'rab yönünü ele alıyoruz. Yani avamilden niye bunu esre okuduk? Bunun müzakeresini yapıyoruz. Bunun şöyle diyeceğiz. Maliki kelimesi Fatiha, Fatiha'nın ikinci ayetinde Elhamdülillahi'deki lillahiden sıfat olur. Lam harfi cerdir, lafzatullah cer etmiştir. Maliki kelimesi de lafzatullah'tan sıfat olur. Bu da dördüncü sıfat oluyor Allahu alem. Dördüncü sıfattır. Rabbil alemin birdir, Er-Rahmani ikidir, Er-Rahim üçtür, Maliki dörttür. Bunların dördü aynı sebepten irab alırlar. Yani kendilerinden önce geçen lafzatullah'tan sıfat oldukları için. Uygulama nasıldır bunu söyleyelim. Lam harfi cer, lafzatullah cer eder. Başka bir etkisi yok. Fakat bundan sonra gelen Rabbi, Rahmani, Rahimi, Er-Rahmani, Er-Rahimi, Maliki kelimeleri lafzatullah'tan sıfat oldukları için lafzatullah'taki olan hareketin aynısı burada da kullanılıyor. Buna da tabi olmak yoluyla olan irab deniliyor. Bu tabidir. Yani ondaki irab, hani ondaki olan irab burada da kullandığımızı söylüyoruz. Bu yönü yeterli. Peki bunu İrab nasıl iraptır? Mureb olan kelimeler dokuz taneydi hatırlarsanız. Bunlardan altı tanesi isimde kullanılıyor, altı tanesi fiilde kullanılacak. Bunlardan nedir bu melki kelimesi? Müfret munsariftir. Hareke mahsa tam irab, müfret munsarif bir kelimedir diyoruz.